Tatile gideceksiniz. Buna tatil demeyin. Aile muhabbetini pekiştirme çalışması değil. Hanımınızı, evladınızı, kocanızı daha iyi tanıma. Biz evlatlarımızı tanıyamıyoruz. Arkadaşlar daha iyi tanıyor. Anne baba olarak bana birisi desin ki ben evladımın en iyini cücüğünü bilirim. İnini cinini bilirim desin diyemezsiniz. Cep telefonlarında bir de şimdi şey var, şifre var. Hacker değilsiniz, kıramıyorsunuz. Ondan sonra efendim şifre kırıcı değilsiniz. Bilginiz de yok. Çocuklar cin maşallah. Yani amuda kalkarak yürütüyorlar piyasayı. E, o evlatlarla bir kalacaksınız. Beraber sabah aynı saatte kalkmasan, geç kalksalar da geç kahvaltı yapacaksınız. Ne var ne yok muhabbet edeceksiniz. Akşam da öyle. Hiç olmazsa tatillerde, yaz tatilinde falan bir araya gelmenin yollarına bakın. Niyet ettim Allah için çoluğumu çocuğumu tanımak. Kocalığımın, hanımlığımın, evlatlığımın hakkını vermek için beraberce ailece tatil yapmaya ya Rabbi deyip niyet ettiniz. Yaptığınız harcamayı Allahu Teala aile birliğini pekiştirme anlamındaki bu çalışmayı da sadaka sayar.